Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çin'den sipariş ettiğim ürünün paketini açacağız. Şöyle hemen üzerine bakalım. Şurada Finding yazıyor. Ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Şöyle arkasına bakalım. Burada 50 cent olarak almışım ama 500 cent diye işaretlemişler. Ürün 18 gram. Pakette böyle. Burada benim adresim yazıyor. Hemen şöyle açalım. Çinliler gerçekten iyi paketliyor. Şöyle kenardan. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi içi havalı poşet. Şöyle. Şöyle kredi kartı şeklinde bıçak. İçi de böyle. Patlattığımızda. Şöyle koyalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen açalım. Şöyle. Nasıl? Şurada güvenlik şeyi var. Şöyle açıp arkaya doğru. İlk önce böyle. Ondan sonra şöyle. İlk defa yaptığımız için plastik biraz sert. Şuradaki noktaları buraları geçiriyoruz. Şöyle bayağı keskine benziyor. Hemen bakalım. Oo, şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir keskin. Bu da böyle arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.